Nazım Hikmet, o büyük bir hümanist şair, başarılı bir oyun yazarı ve deneyimli bir çevirmendi. Aynı zamanda devrimci Türk şiirinin de kurucusuydu. Kalbimi, aklımı ve kalemimi tümüyle halkıma vermiş olmaktan gurur duyuyorum. Coğrafi konumuna, ırkına ve milliyetine bakılmaksızın her milletin bağımsızlık, toplumsal adalet ve barış için verdiği haklı mücadeleyi dile getirdim diyordu. Sofya'da yayımlanan sekiz ciltlik eserinin birinci kitabının ön sözünde. Eserleri dünyada yetmişten fazla dile çevrildi. Ancak sol düşünceleri nedeniyle kendi ülkesinde vatan haini ilan edildi ve hayatının büyük kısmını ülkesine hasret bir şekilde sürgünde geçirdi. Nazım Hikmet yirmi Ocak bin dokuz yüz ikide Selanik'te aristokrat bir ailede dünyaya geldi. Babası Kafkasya'dan göç eden Çerkes bir aileden geliyordu ve Osmanlı İmparatorluğu'nun Dışişleri Bakanlığı'nda çalışıyordu. İlk şiirini on iki yaşındayken kaleme aldı. bin dokuz yüz on sekiz yılında Heybeliada'daki Bahriye Mektebi'nden mezun oldu. Osmanlı Hamidiye Kruvazörü'nde deniz subayı olarak görev yaparken sağlık sorunları nedeniyle görevinden terhis edildi. bin dokuz yüz yirmi yılında İngiliz ve Fransız müttefiklerin işgali altındaki İstanbul'dan ayrılarak o dönemde Kemal Paşa liderliğindeki Kurtuluş Savaşı'na katılmak üzere Anadolu'ya geçti. Rusya'daki olayların etkisiyle Marksizme ilgi duymaya başladı ve bin dokuz yüz yirmi iki bin dokuz yüz yirmi dört yılları arasında Moskova'ya taşındı. Doğu Emekçileri Komünist Üniversitesi'nde eğitim aldı. Genç, avantgard sanatçılarla arkadaşlık kurdu. Mayakovski ve Meyerhold'la tanıştı. Türkiye'ye döndükten sonra aktif olarak komünist mücadeleye dahil oldu. bin dokuz yüz yirmi dörtte Türkiye'ye dönen Nazım Hikmet, bin dokuz yüz otuz sekiz yılında yirmi sekiz yıl hapis cezasına çarptırıldı. Hapishanedeyken Lev Tolstoy'un destansı eseri Savaş ve Barış'ı Türkçe'ye çevirdi. Toplamda yaklaşık on yedi yıl hapis yattı. bin dokuz yüz elli yılında on iki yıllık tutukluluğunun ardından ağır hasta olan Hikmet cezaevinde açlık grevine başladı. Açlık grevi Türk toplumunda daha önce görülmemiş bir tepkiye yol açtı. Farklı siyasi görüşlerden binlerce insan şairin serbest bırakılması için bir araya geldi. Kısa bir süre sonra harekete aralarında Pablo Picasso, Paul Robeson, Jean Paul Sartre gibi isimlerin yer aldığı dünyanın dört bir yanından aydınlar da destek verdiler ve onu hapisten çıkarmak için Nazım Hikmet Kurtuluş Komitesi'ni kurdular. Ancak Hikmet bin dokuz yüz elli bir yılında ilerlemiş yaşına ve sağlığına rağmen askere çağrılması üzerine İstanbul'dan ayrılmak zorunda kaldı ve önce Romanya'ya, ardından da Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği'ne göç etti. Hikmet bin dokuz yüz elli bir yılında Moskova'ya geldikten sonra yazdığı açıklama notunda kaçışının nedenlerini ve nasıl gerçekleştiğini ayrıntılı olarak şöyle anlatır.
Hapisten çıktıktan kısa bir süre sonra Dünya Barış Konseyi'nden bir telgraf aldım. Bir süre sonra Barış Konseyi'nin Varşova'da toplanacağını bildiren ikinci bir telgraf daha aldım. Türk makamlarının bana pasaport vermemesi nedeniyle gidemeyeceğimi biliyordum. Türkiye'deki gerici gazetelerde hakkımda bir kampanya başlatıldı. Gazeteler Varşova Uluslararası Barış Konseyi'nin ikinci başkan yardımcılığına seçildiğimi, Rusların ücretli ajanı olduğumu, bütün eserlerimin Ruslar tarafından yayınlandığını yazdılar. Ben yoldaşlarımın onayıyla pasaport almaya karar verdim. Bütün formaliteler tamamlandı. Birkaç gün geçti ve beni askerlik şubesine çağırdılar. Bana askere gitmem gerektiğini söylediler. Sağlık sebeplerimden dolayı askerlikten muaf olduğumu, sağlık durumumla ilgili belgelerin hastanede olduğunu anlattım. Ev hapsine alındım. Askerlik şubesi belgeleri bulurlarsa bana pasaport vereceklerini söyledi. Ev hapsinde olduğum için parti Türkiye'yi kaçak yollardan terk etmem gerektiğine karar verdi. Çok pahalı bir spor motorbot satın aldık. on yedi Haziran bin dokuz yüz elli bir'de kaçmaya karar verdim. Hikmet yasa dışı yollardan ülkeyi terk etmesinin ardından Türk vatandaşlığından çıkarıldı ve devlet düşmanı ilan edildi. Kalan hayatını Moskova'da geçirdi. Hikmet Moskova'da hem sevinç hem de hayal kırıklığı yaşamıştı. Çünkü Stalin Rusya'sında karşılaştığı manzara onu rahatsız etmişti. Bu yıllar aydınların, siyasilerin kovuşturmaya uğradıkları ve Stalin kültünün en güçlü olduğu yıllardı. Hikmet sosyalizme gönülden inanıyor ve buna aykırı bir hareket çok saygı duyduğu isimlerden bile gelse affetmiyordu. Eleştirmekten geri durmuyordu. Nazım Hikmet Moskova'ya geldikten kısa bir süre sonra Moskova Tiyatrosu'nun ileri gelenlerine yaptığı bir konuşmasında şunları söyleyecekti. Kardeşlerim, hapis yıllarında hayatta kalabilmemin tek nedeni belki de Moskova tiyatrolarını hayal etmemdi. Meyerhold'u, Mayakovski'yi gördüm rüyamda. Sokak devrimiydi bu ve bir sahne devrimine dönmüştü. Peki şimdi Moskova tiyatrolarında ne gördüm? Küçük burjuva, zevksiz, nedense kendine gerçekçilik, hatta sosyalist diyen bir sanat gördüm. Ve ayrıca hem sahnede hem de sahnenin etrafında o kadar çok dalkavuk gördüm ki, dalkavuk devrimci olabilir mi? Birkaç gün içinde derin saygı duyduğum yoldaş Stalin'le görüşmem gerekiyor. Ama ben bir komünistin komüniste bir tavsiyesi olarak kendisine doğrudan doğruya sayısız portre ve heykelinin kaldırılmasını emretmesini söyleyeceğim. Çünkü bu çok kaba bir davranış. Elbette böyle bir açıklamadan sonra Stalin'le herhangi bir görüşme gerçekleşmedi.
Nazım Hikmet daima yakın gözetim altında bulunduruldu. Kimlerle görüştüğü, neler konuştuğu kayıt altına alındı. Tüm Birlik Komünist Partisi Merkez Komitesi Özel Dairesi'nin gizli şubesinin başkanı Struşkov'un Poskrebişev'e gönderdiği gizli nota bakılırsa, ona duyulan bu güvensizliğin nedeni aristokrat kökenli bir aileden gelmesi, amcasının Moskova'daki Türk Büyükelçisi Ali Fuat Paşa olması ve babası Hikmet Bey'in Amerikan yanlısı Yeni Doğu Gazetesi'nin editörü olmasıydı. Stalin bin dokuz yüz elli üç yılında öldüğünde Nazım Hikmet, Kruşçev'in Stalin kültünün reddine yönelik politikalarını coşkuyla karşıladı. Ancak bir kez daha hayal kırıklığına uğrayacak ve bu hayal kırıklığını bin dokuz yüz elli yedi yılında kaleme aldığı Son Otobüs şiirinde şu dizelerle dile getirecekti. İyice yaklaştı bana büyük karanlık. Dünyayı telaşsız, rahat seyredebiliyorum artık. Artık şaşırtmıyor beni dostun kahpeliği. Elimi sıkarken sapladığı bıçak.